Herkese selam dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 2600 TL ile Sweet Bonanza'dayız. Kanala abone olup çekilişlerden faydalanmayı unutmayın. Bahsimizi şöyle yükselttim, tamam mı abi? Normal 20 spin verdim. 40 TL'den sizlere keyifli seyirler diledim. Arkadaşlar eToro'dayım. Şu anda oynadığım sitede güvenilir şekilde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Her yöntemle yatırıma ek %50, 5000 TL'ye kadar yatırım bonusu mevcuttur. Site ve promosyonlar hakkında detay isteyenler ve ulaşmak isteyenler açıklama kısmındaki linke tıklayaraktan detaylara ulaşabilirler. Biz de şöyle videoya geçelim. Umarım kazanç sağlarız. Gönder gelsin. Hadi bakalım Bonanza abi, güzel ekranlarla başladık. Umarım hızlı şekilde kazanırız. Bir müdahale yaptım. Bakalım. Arkadaşlar güzel başladık. Yani kasamız çok yüksek olmamasına nazaran 40 TL'den çeviriyoruz. Bakalım şansımız var mı göreceğiz. Gerçekten göreceğiz abi. 8 spinimiz kaldı. Bakalım bir müdahale yapman gerekiyor. Artık 40 derken 3'te bırakma. Gözünü sevdiğim. Gerçekten spine girdi zannetmiştim. Oluyor bazen böyle şeyler. Şaşırıyoruz. Dördüncü spin bir müdahale daha. Bak ikili ikili atıyorsun. Hep birlikte göreceğiz. Devam etmen gerekiyor. Bir müdahale daha arkadaşlar. 40 TL'den çevirdik. Çok fazla bir zarar yazmadı ama gördüğünüz gibi ödeme de atmadı. Ne yapacağız bu yüzden sizlerden bir bol şansı alıp şöyle 1000 liradan bir satın almayalım mı? Kasamızı ikiye böldük. Yarısıyla bir satın aldık. Oyunun x'lerine bakacağız. Ekranlarına, ödemelerine bakacağız. Duruma göre de yükseltiriz ya da çeviririz. X spin boş geçti. Lan oğlum 25x kaçar mı lan? Arkadaşlar 4 spindir. Bomboş geçiyor ve çok güzel ekranlar. Hiç patlatmıyor. Helal olsun. 6 spin oldu. 7 spin oldu be. Allah belanı versin Bonanza. Yemin ediyorum rezaletin. X at lan. Lan X at. X. X. Rezaletsin. Rezaletsin Bonanza. Vallahi 7. Arkadaşlar doğru düzgün bir kere bile patlatmadı. Şimdi gelir buraya X atar. Beni cinlendirir. X at lan. Onu bile atmadı. Amına kodumu çocuğu. 1000 liraya gitti, 100 lira attı. Allah belanı versin. 1200'den arkadaşlar direkt all-in satın alıyorum. Bilmiyorum neden ama bu sitede muhtemelen Bonanza şu anda kapalı. Ama ben abi bu oyunu açıp ödeme almadan gitmiyorum. İlk elden ödeme aldıysak bu güzel bir kazanç sağlamak istiyorum. Yapma be. 2 spindir boş geçiyor. Hadi. Tamam. Karpuz. Çok güzel. X at ya da karpuz at lan 10x. Yani karpuz atsa daha tatlı olurdu. 25x. Buranın devamı var mı? Lan ne olur lan. Çok güzelsin. Çok güzelsin de bir tane daha elma atsan tatlı olmaz mı ya?
Bahsimizi aldık ama bence devamı da gelebilirdi. Çok güzel ekran. X mükemmelsin. Yeşillerle devam et. İki tane yeşil. Karpuz da olurdu da yeşiller gerçekten daha tatlı olurdu. Arkadaşlar bakalım bizim ana kasamızı verecek mi tek elde derken ikinci spin bir müdahale. Üzümler lan erikler 7'de kaldı be. Gerçekten. Son iki spin. Son spin kolay kolay yapmıyor zaten, pragmatik biliyorsunuz. Kasamız bu arada 2000 liraya tekrar yükseldi. Direkt uzatmadan 2000'den yatırıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Bakalım ilk spin güzel başladı. X'imiz var mı? X'imiz var mı Bonanza? X'imiz var mı abi? 2x değil ama ya gerçekten. X at lan. Lan Allah'ına kurban. Lan 140. Ondan ne sikeyim? Mükemmelsin sen be. Mükemmelsin sen var ya, Allah'ına kurban. Gördünüz mü? Kalpler geldi. Sen mükemmel ötesisin arkadaşlar. Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Vuracağım, alacağım dedim. Ben size dedim ki bu oyun kapalıysa açmadan, almadan gitmeyeceğim dedim. Hala da ödemeye çalışıyor. Bakın 10x devamı var mı? Çok güzel. X at. Çok güzelsin. Ulan pembelere bak be. Neyse mükemmel X'imiz var. Tertemiz. Gerçekten mükemmel bir şekilde hamlelerle oyunu açtık diyecektim. Bu arada kaçan X'ler ve ekranlar bir tık da olsa, yani ne kadar kazanmış da olsak üzüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eToro'da Bonanza'yı açmayı başardık. Bence sizler de gidin deneyin abi şansınızı. Mükemmelsin. Böyle bir müdahale 5. Ay pembelere bak be, gözünü sevdiğim. Bir müdahale daha yapman gerekiyor bence artık. Yani olsun da bir 10.000 liraya tamamlamayalım mı şu kasayı be? Bence bir 10.000 liraya tamamlayalım şu kasayı be Bonanza. Yap artık gözünü sevdiğim. 45 katına bir 20x atsa tertemiz olurdu. Senin canın sağ olsun. Arkadaşlar kasamız 9200 lira. Çok fazla uzatmayacağım. Şöyle 1200'den yapıştırdım. Yani kısa ve hızlı bir video olsun istiyorum açıkçası. Güzel de bir video oldu. Yani sözümüzün arkasında olduk. İlk tipin güzel. Var mı devamı? Lan gözünü seveyim be. İlkimiz vardı. Neyse olur böyle şeyler. İkinci spin boş. Üçüncü spin bir müdahale. Yap lan. Ulan elmalar 7'de. Yapman gerekiyor bence. Dördüncü spin bir müdahale. X atar mısın? Bak çok güzel ekran. Gözünü sevdiğim çok güzel ekrandı be. Gerçekten erikler, karpuzlar bu kadar boş geçemez ya hayatımızdan. Şuna bak.
Arkadaşlar gerçekten 1200 <laughs> şaka gibi. 20x attığı yere bak. Uzatmanın bence bir anlamı yok. Ama ne bileyim ya, şu 200 lirayı birazcık yüksekten basalım. Sonrasında arkadaşlar videoyu sonlandıralım derken 4200'den spin'e giriyorduk. Bir kere daha bastım. 48'den şimdi düşürdüm bahsimizi 18 liradan. Arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayaraktan siteye ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten çok güzel yatırım bonusu mevcut. Şansınızı deneyebilirsiniz. Çok fazla da çevrim şartı olduğunu bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.